Dağlar kadar büyük.
Dağlar kadar büyük.
Hindistan'da mı o yine?
Evet, Hindistan Siren'den bir türlü kurtulamadı.
Evet ya, kurtulamadık ya.
Kurtulamadı.
Herkese merhaba, ben Serdar.
Ben daha fazla Burak.
Daha fazla Burak.
Ben Burak.
Ha, tamam o zaman.
Aynen.
Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzda ne yapacağız?
Siren Head TikTok videolarını izleyeceğiz arkadaşlar. Bu videonun ilk serisini çok beğenmiştiniz ve biz de bunun ikinci serisini çekiyoruz. Bu video sizlerden kaç like Serdar?
Evet. 700 like.
Eğer ki 700 like gelirse Serdar Memiş ailesini çok mutlu edersiniz arkadaşlar.
Çok mutlu oluruz 700 like.
O yüzden herkes bu videoyu beğensin arkadaşlar ve kanala da abone olmayı unutmayın arkadaşlar. 23.000 abone olmaya, hatta 25.000 abone olmaya çok az kaldı. O yüzden herkes abone olursa çok seviniriz arkadaşlar. Ve Serdar'ın Instagram hesabını buraya bıraktık.
Evet. Serdar Memiş 1.
Mutlaka takip edin arkadaşlar.
Hepsine geri takip ediyorum.
Bence bir önce videoya geçelim.
Bence de geçelim.
O zaman sizi beklemeden videomuza geçelim.
Beklemeden videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, videomuza başladık.
Lan.
Oha, Siren Head.
Oha. Dağlar kadar büyük. Dağlar kadar büyük. Dağlar kadar büyük. Dağlar kadar büyük. Kocaman lan.
Abi çok büyük.
Dağlar kadar büyük.
Dağdan da büyük. Ne yapıyorsun lan?
Dağlar kadar küçük. Dağlar kadar küçük. Oğlum bu ne lan böyle kukla gibi.
Çok değişik lan bu.
Değil mi? Ay böyle çok ne biçim itici böyle. Ay kötü ya.
Küçücük bir şey böyle kemik.
Kötü.
Bayağı kötü.
Aa. Oğlum bu nereye çıkmış böyle? Çok garip bir yere çıkmış arkadaşlar. Şuna bakar mısın?
Dağlar kadar zirve bir yere çıkmış.
Dağlar kadar büyük.
Oha, geldi.
Lan.
Oh my god, guys, ik weet niet of jullie het kunnen zien, maar daarachter, Siren Head daar zijn gasten.
Ah, Siren Head. Oğlum nereye geliyor bu?
No way.
Çok değişik yürüyor değil mi?
Super eng, maar
Evet.
Yürüyüşüne bakar mısınız?
Siren Head is niet alleen daar blijkbaar.
Sanki böyle çamurun içinden geçiyormuş gibi.
7.
Aynen aynen.
Yok bir şey.
Ik zie daar een gorilla komen.
Aa!
Goril miydi o?
Oh my god.
Godzilla.
Godzilla mı?
Evet. Lan dağlar kadar büyük.
Oha.
Indian Siren Head Serdar.
Evet.
Hindistanlı Siren Head bu.
Uçan değil mi bu?
Dağlar kadar büyük.
Hem de bir tane değil.
Oğlum hemen oraya ışınlanmış. Lan ayaklarına bak. Kocaman. Dağlar kadar büyük. Oğlum.
Çok büyük lan.
Arkadaşlar çok etkileyici bir büyüklükte.
We weten heel vaak, echt waar, dat Siren Head hier altijd langskomt.
Bak bak nasıl yürüyor Serdar.
Maar wat doet hij nou in iemands eigen
Tıpkı çamurda yürür gibi.
Ha.
straat? Even for real.
Değil mi?
En no
Evet.
Niye lan?
way, het komt een
Benden çaldı.
Aa, bozayı.
beer aan. What the heck?
Çok tatlı lan.
Hangisi döver?
Die beer gaat komen zeker, of niet?
Siren Head.
Oradaki bozayı döver ben.
Fortnite dans.
Beware of Walkers.
Yasak bölge diyor. Aa, siren sesleri geliyor ve kaçıyor. Siren kafa nerede?
Düştü lan adam.
Lan Lace yapıştı kafasına. Lace miydi o?
<laughs> Evet.
Aa, bu kim Serdar?
Hindistan sayılır.
Evet arkadaşlar bakın. Vücudu böyleyse bu Indian Siren Head'tir. Yani Hindistan Siren Head'i.
Guys, no way.
Welcome to India.
Yok mu Türk Siren Head?
Kijk hoe groot hij is.
<laughs>
What the hell is Siren Head hier aan het doen?
Yani siren kafa. Türk it.
Oh my god. Billy the Siren.
Aa, lan.
Oh my god.
Dağlar kadar büyük.
Oh my god.
Dağlar kadar büyük.
Oha.
We do. Let's go. Let's go. We need to go in our safe room.
Oğlum çok büyük lan.
Oğlum nereye gelmiş böyle? Arkadaşlar bakın çimlerin arasına atlayıp zıplıyor böyle. Yemyeşil lan etraf değil mi?
Nasıl yürüyor lan buralarda?
Oğlum çok güzel bir yer değil mi ya? Bak terk edilmiş bir yere benziyor, fark ettin mi?
Evet.
Sanki eskiden insanlar yaşıyormuş burada. Şimdi terk etmişler bir olay yüzünden.
Çok küçük merdiven.
Baksana şuna. Eski bir yerleşim alanına benziyor ama çok güzel ya, ben çok beğendim burayı. Tam kamp yapmalık yer ha.
Evet.
Düşünsene kamp yapıyorsun burada. Kampı Siren Head basıyor an böyle.
Of çok kötü.
Ta uzaktan fark ediyorsun Siren Head'in geldiğini.
Baya kötü.
Saklanır mısın, kaçar mısın?
Kaçarım.
Lan! Oha, çatıda gördün mü? Bak dans ediyor.
Oha! Bu küçük biraz. Yavru.
Lan! Lan! Sese bak. Oha!
Lan geri gitsene oğlum, ne yapıyorsun?
Oğlum Siren Head'i fark ettiler. Kaç kaç kaç, dümdüz git. Bas bas bas. Lan bas. Oğlum ben korktum lan sizin yerinize.
Yetişir ki ya. Arasından biri ağaç değil galiba.
Bak büyüteçle görüyorlar. Siren Head mi çıkacak? Çıkmadı.
Evet. Ses geliyor sadece.
Neyse. Neysem.
Neyse.
Bak siren sesleri geliyor. Aa, o siren kafaymış lan.
Ben ağaç sandım onu, biliyor musun?
İlk başta anlamadım ha. Aa, Godzilla please demiş. Godzilla çeker misin falan demiş. Hangisi döver?
Godzilla. Oğlum köprüde ne yapıyor lan o?
Siren kafa döver. Siren kafa daha büyük. Şaka lan, Godzilla bak kocaman. Aa.
Patlattı.
Oğlum şey attı böyle, ateşli şey atar ya ejderhalar böyle.
Evet.
Ha yapar, nefesini üfler.
Aa.
Aa, dağlar kadar büyük.
Oh my god.
Siren Head'i gördün mü?
Gördüm.
Billy the Siren.
Yine aynı video.
Oh my god.
Bak yine aynı şey. Video başında da görmüştük arkadaşlar bunu.
Oh my god.
Hindistanlı Siren Head. Oha! Dağlar kadar büyük.
Kaç tane var lan?
Dağlar kadar büyük.
Let's go. Let's go. We need to go in our safe room.
Guys, guys, guys.
Aa bak bak bak.
Oh my god, dit ga ik niet delen.
Eve geliyor.
Oh my god. Oh, Siren Head is daar.
Lan.
Oh god.
Aa.
Lan gelme gelme.
To my house.
Aa.
Oh my god, dit heb ik gewoon niet verwacht.
Oha.
Ik heb hem gelukkig kunnen vastleggen. What the freak.
Abi.
Hayır ya, ölmesin.
Aa, helikopter kaçıyor birinden galiba. Lan Siren Head. Elini tutmasın onu. Aa, tutmadı. Lan bir tane daha Siren Head var. Eyvah.
Aa, helikopteri patlattı.
Arkadaşlar helikopteri ne yaptı?
Gitti lan helikopter.
Evet şimdi ise Siren kocaman, bak 3 tane Siren var, gördün mü?
Evet.
Arkada da 2 tane var. Oğlum şimşek falan çarpıyor. Nasıl bir yerde bunlar?
There he is.
Lan.
Konseri basmış.
Oha. Dağlar kadar büyük. Bak insanlar onun fotoğrafını çekiyor, gördün mü?
Evet.
Arkadaşlar şimdi ise Lil birinden kaçıyor. Lil kimden kaçıyorsun?
Tommy Hilfiger. Hilfiger. Aa, ses. Bu ses.
Bu ses Siren Head'in sesi.
Hindistan'lı hem de.
Aa, Hindistan Siren Head. Dağlar kadar büyük. Kocaman. Lan bunlar neyden kaçıyor böyle? Adam var ve çocuklar falan var.
Siren Head'e mi kaçıyorlar?
Aa!
Oha! Kovalıyor lan.
Oha lan.
Okay guys, I'm walking outside in this park today and wow, I spot Siren Head again.
Eyvah.
And I'm behind a tree.
Lan. Eyvah. Aa!
What's going on there? I see there's something.
Lan bal kabağını atıyor. Kameraları atıyor bak.
Shit!
Aa, gözümde çatladı.
Kırıldı kamera.
Gözüm bizim kamerayı da kırdı.
Aa. Tabutçu adamlar. <laughs> Ne yapıyor?
Dağlar kadar büyük. Dağlar kadar büyük.
Hindistan'lı mı o yine?
Evet, Hindistan Siren Head'den bir türlü kurtulamadık.
Evet ya, kurtulamadık ya.
Kurtulamadık. Aa, dağlar kadar büyük.
<laughs> Ne yapıyorsun?
Lan o ne? Aa. Oy.
Ormanda
Uş. Lan.
adam fark etti bak.
Kocaman. Oğlum bu bir oyun bence.
Olabilir mi?
Oyundan alınmış bir sahne. Ses çok güzel. Lan.
Oha, geliyor.
Oha. Oğlum bu ne?
Adamı yiyecek lan.
Adamı yedi gitti. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi böyle bir video oldu.
Evet. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Umarım videomuzu beğenmişsinizdir de.
Umarım videomuzu beğenmişsinizdir.
Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Kendinize iyi bakın.
Kendinize iyi bakın.
Sağlıklı bir şey kalın ve bay bay.
Serdar Memiş'i kalın ve bay bay.